Cümleten selamun aleyküm. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Bugünkü videoma geçiş yaparken şimdi birçok kişi diyor ki hayat sağ güzel, yaşaysın bu hayatı, keyif sende gibi birçok şey diyorlar. Ben de dedim ki bugün hava güzel. Ebu Bekir de kaç zamandır kel çay içelim, kel çay içelim diye duruyor. Dedim ki bugün bir mezeriye doğru bir yürüyeyim. Biraz keyif yapayım böyle. Bir günümü çalayım dedim. Felekten bir gün çalayım. Şimdi mezeriye doğru yürüyorum. Hem köyü, eski tarihleri ben bildiğim kadarıyla size anlatayım. Hem de keyif sen de, hayatı sen yaşarsın diyenleri bir kez olsun haklı çıkarayım dedim. Şimdi köyümüzün eski tarihlerinden gözün suyu derdiler. Eskiden böyle şimdiki gibi şebekele mebekele yoktu. Hep böyle belli başlı yerlerde gözeler vardı. Birkaç mahalle bir gözeden su alırdı. Yemeklik suyunu, içmeklik suyunu, çamaşırını vesaire yıkadığı gözeler, sular vardı. Şimdi onlardan bir tanesi gözün suyu dediğimiz annemin çocukluğunun geçtiği bir yer. Orayı şimdi göstereyim size. Şimdi böyle irmak yukarı, burası eskilerimizin yoluydu. Bu yol daha yukarıdan başlar. Böyle buradan aşağı irmak aşağı daha köyün en dibine kadar iner. Eskiden inerdi. Şimdi tabi biri u yana kaydı, biri bu yana kaydı. Yollar da buralarda kalmadı. Yani yollar da yok olmak üzere yani. Burası gene işli de bu kadar açık burası. Buraya gözün irmağı derler. Gözün suyu. Göze ise az yukarıda. Şimdi oraya doğru çıkıyorum. Aslında bu tür şeyleri misal taymonları vesaire onlar çocuklukları burada geçtiği için onları alıp onlara anlatıp öyle çekmem lazım. Onlar daha bilgili bu konularda. Ama onların da işi gücü var. Onları da elde etme zor. O yüzden ben kendim bildiğim kadar anlatayım, göstereyim size. Benim anamın çocukluğu hep buralarda geçti.
Bakın. Evet, gözün suyuna geldik. Burada böyle hep yosun tutmuş, neredeyse kapanma üzeri olan bir tane köprü. Bunu herhalde bildiğim kadarıyla rahmetli dedem, annemin babası yaptı, o inşaatçıydı. Evet, gözün suyu da burası arkadaşlar. Gurbetlere gitmiş, buraları izine geldiği zaman zamanı, fırsat, imkanı olup gelip ziyaret edemeyenler adına böyle çekeyim size. Buradan işte su çıkardı böyle, gene çıkay. Ve yani şu civar mahalleler komple buralardan su ihtiyaçlarını buradan giderirdi yani. Hemen rahmetli dedemin evi, annemin doğup büyüdüğü ev hemen şu ileriki evin az daha yukarısındadır. Oralarda bir gün belki çekerim size isterseniz. Anam onlar hep gelip buralardan su alırdılar. Buralar artık tarih oldu yani. Daha giden gelen yok. Hep ıssızladı. Şimdi yeni şebekeler, hatlar çekildi. Buralardan öyle su alan da yok. Tarih yok olmak üzere yani. Ben de elimden geldiğince işte çeki bir yerlerde kayıtlı dursun. Gelecek nesilden belki 100 kişiden bir kişisi merak ederse açıp bakar. Eskiden nerede ne vardı, nereye ne derdiler diye. Hey, koca bir dünya, koca yıllar hep yalan oldu. Biz de eli gidecek, yalan olacak yani. Neyse, buradan yukarı şimdi araba yoluna çıkacağım. Şimdi ana araba yoluna çıktım neredeyse. Burada geçen bir olayı anlatayım size. Bakın, burası bizim yayla komşularımızın evleridir hepsi. Bizim yaylada kapı komşumuzdur, hem de akrabamızdırlar. Bu komşu Muhammed abi onlar geçen akşam bir 10 gün önce teyzemin oradan gelip buradan beri akşamdan eve giderken tam burada iki tane domuzla burun buruna geldiler, karşılaştılar. Hatta komşumuz geri dönüp buradan aşağı inmeye çalışırken galiba buradan aşağı dediler inelim eve. Burada düştü.
Allah'tan var yok ki bir şey olmadı. Yani diyeceğim o ki domuzlar artık köylere kadar indi. Yani köylerde de böyle gündüzden de olsa akşamdan da olsa rahat rahat dolaşılmaz artık. Her zaman tedbirli olmak lazım. Bir yandan da onlara da hak vermeyi değilim. Çünkü her yer olmuş şey. Fundukluk, meyvalık, ormanlık, kimse tarla etmiyor. Köyde ormana döndü artık. Şöyle yukarı çıktıkça köyleri, manzarayı da göstereyim size ara ara. Onlar da ne yaptı? Her yer artık onlara orman. Dümdüz. O yüzden köylere kadar eniyle. Ama buralar hep tarla olsa, şu olsa, eskisi gibi şenlik olsa, adam çok olsa onlar da buralara gelmezler yani. Ama ne yapsınlar? Adam yok. Her yer fundukluk, ormanlık. Onlar da köylere kadar eniler yani. Benim biraz daha yolum var. Yürüme çıkarım yukarı, hem de video çekeyim dedim sizlere. Gurbette duran köylülerimiz de biraz bir nebze olsun hasretliklerini gidersinler istedim. İnşallah başarılı bir video çekebilirim onlar için. Şimdi buradan yayla yolunu yukarı devam edeceğim. Burada ne gençlikler, ne insanlar beydi, geçti gitti buralardan. Ey gidi yalan dünya ey. Neyse. Ara ara yeni çekim yaparım. Arkadaşlar şimdi Ebu Bekir'in evine 5 dakika kadar bir mesafem kaldı. Buradaki güzelliği, manzarayı da size bir böyle üstünden aşağı göstereyim dedim. Ha bura var ya tam çiftlik yeri, ha, ev yeri ama burayı trilyon verseniz vermez buranın sahibi. Bakın burada da böyle eski yapım ahşaptan, karataştan bir tane ev var. Oy. Yoruldum ya. Gencik diyoruz ama yaşlandık vallahi billahi. Nefes alıp doyamayırım. Burası da rahmetli bizim Nizam dayımız deruk. Onun eviydi. Burada yaşardı yani onların döneminde burada yaşarlar. Şimdikiler getusaz. Ha böyle kapıdan baktı kaçma gider. Yani bacakları kıcına vurur. Hiç şey yapmaz şimdikiler ama burada ne insanlar ne günlerini ne yıllarını geçirdiler ya. Bu yer gerçekten çok güzel. Buraya böyle kömeceğin güzel bir bungalov evi. 10 numara var ya. Ey gidi. Neyse.
Ben gideyim. Ebu Bekir de aradı. Çayı demlemiş. Gidelim. Biraz sohbet edelim. Çay içelim. Eski günleri yad edelim kankimle. O da yakında gider. Ondan sonra kalacak yalağız. Evet arkadaşlar, biz çay içtik şimdi. <laughs> Köye iniyoruz. Çay içerken video çekmedim. Canınız çeker diye. Bir de şey diyeyim size. Nedir o? Bir tane takipçim geçen lahana istediydi. Yorumda aslında yazdım ona ki şu an yollayamam ama bir 5-10 güne yollarım diye Instagram'dan bana yaz diye ama geri cevap gelmedi. O takipçim yani bu videoyu izlerse ben ara bir iki gün içinde aşağı inme ihtimalim var. Bana Instagram'dan Abo Dervisoğlu 61 hesabımdan bana ulaşsın, yazsın bana yani oradan. Ona göre bir haberleşelim de lahanasını yollarım. Neyse şimdi gürültü çok. Arkadaşlar şimdi üstümü değiştim, aşağı ara geldim. Hayvanların yemlerini verdim. Altlarını küredim. Şimdi içirme işlemine geçeceğim. Yemlerini tamamen bitirmelerini bekliyorum. Bu arada inşallah yakında güzel bir haberle, bir sürprizle sizlere bir videolan geleceğim inşallah. Bakalım. Güzel bir haber aldım. Allah'tan bir aksilik gelmezse. Bana gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Size de büyük bir sürpriz olacağını inanıyorum yani. Büyük bir ihtimalle birkaç güne gelir o videoda. Bir sürpriz video diyelim. Biraz meraklanın. Yani ben şaşkınım açıkçası. Neyse, tüyo vermeyelim. Bir iki gün sonra o sürpriz videolan karşınıza geleceğiz. Değil mi maşallah? Bak, önünde yem olunca hiç takma beni. Kızım. Ne oldun kız? He? Yedin mi yemeğini? Ne kızım? Ne aşkım? Hayvanlarımız bu şekilde. Allah'ıma şükürler olsun.
Diğerleri de burada. Onlar da yemlerini yiyorlar. Kız Dursun. Yazılı. Niye vuruyorsun ona? Bu danayı da büyük bir ihtimalle Tosun'la yer değiştireceğim. Çünkü Tosun da vuruyor ona. Bu Zeytin de vuruyor ona. Olmay. Ya tuz mu yemucu kızım? Tamam. Sizi şimdi içireceğim. Tamam mı kızım? Hah. Gel. Ne? Ne? Ne zaman yüklü olacaksın kız? Heh? Ne zaman yüklü olacaksın sen? Boynuzlara bak ya, çivi gibi duruyor. Allah göstermesin, adama vursa deşer. Neyse şimdi bir içireyim hayvanları. Evet arkadaşlar, hayvanların sularını içirdim. Samanlarını da döktüm. Böyle afiyetle bin bir iştahla yiyorlar. Maşallah subhanallah kızlarıma. Nazar göz değmesin. Bunlara da aynı şekilde döktüm. Dön aşağı kızım. Bunlar da iyi samanlarını yesinler. Benim burada işim bitti şimdilik. Gidiyorum. Bugünlük de işimiz bu kadar. Kızlar yaramazlık istemiyorum. Tamam mı? Uslu uslu durun burada. Tamam mı benim aşklarım? Uslucuk durun burada. Tamam mı? Hadi. Yaramazlık etme. Tosun. Cici kız Zeytin. Uslu durun. Dursun. Şimdi arkadaşlar arabanın sesinden ne dediğim tam anlaşılmamış olabilir. Yani videoda bakmadım da doğrusu. Tekrar diyorum. Geçen video çektiğimizde burada bir takipçim, yanlış hatırlamarsam Fatma Altuntaş'tı. Yanlış hatırlayabilirim de kusuruma bakmayın. Bakmadım tekrardan yoruma. Şey dedi, kargoyu ben karşılasam lahana yollar mısın diye yazdı bana. Ben de işte yazdıydım ona ki 10 güne kadar yollayamam ama 10 gün içinde yollarım bir gün. Bana Instagram'dan ulaşın diye. Instagram'dan bana yazan hiç kimse olmadı. Veya yazdı da mı fark etmedim bilmiyorum, olabilir. Eğer ki benim yazdığım yoruma yanıt verdiyseniz o YouTube Stüdyo'ya düşmüyor. Ben YouTube Stüdyo'dan takip ediyorum şeyleri, yorumları. Yazdığım yoruma yanıt verildiği zaman bu YouTube Stüdyo'ya düşmüyor. O yüzden tekrardan şeyden yazdıysa, yorum olarak yazdıysa gene görmemiş olabilirim. Bunun için normal ana YouTube sayfama girip bakmam lazım. Yani o videoya bakmam lazım. Bunun için kusura bakma. Eğer lahana istiyse, şimdi benim burada işler değişti. Aşağı ineceğim. Burada 1-2 gün içinde gideceğim aşağı. Kendisine veya sizden isteyen varsa lahana, kargo ücretini karşılamanız takdirinde size lahana yollayabilirim. Sıkıntı yok. Ama işte ben her zaman aşağı inmiyorum.
Şimdi işin doğrusunu söyleyeyim. Yani lahana için de ben çarşıya gitmem yani. Aşağı gitmiş iken bu işi de aradan çıkarırım. Yani benim bütün işlerim böyle. İşlerimi toparlar bir araya, çarşıya gitmişken hepsini halleder gelirim. Böyle zırt pırt aşağı gitme imkanım yok. Öyle bir zamanım yok yani. İşlerim yoğun. Görüyorsunuz zaten. O yüzden bakın, lahana isteyenler, bu videoyu izlerseniz eğer, lahana isteyenler yarına kadar bana Instagram hesabımdan yazın. YouTube'dan yorum olarak falan yazmayın. Instagram hesabım Apo Dervisoğlu 61. Bakın, Apo Dervisoğlu 61 hesabından bana mesaj atın, yazın. Böyle böyle işte YouTube'dan takip ediyoruz, lahana istiyoruz diye bana yazın. Orada detayları konuşalım zaten. Adres bilgilerinizi vesaire verin bana. Ben de ona göre işimi ayarlayayım. Bir iki gün sonra lahananızı yollayabilirim. Afiyetle yersiniz. Canınız çekti madem ki. Ama dediğim gibi kargoyu siz karşılayacaksınız. Kargoyu karşılama imkanım yok. Neyse. Lafı çok uzatmayayım. İnşallah anlaşılır olabilmişimdir. Dediğim gibi yani iki işi bir arada halledeyim. Siz de istiyorsanız bana yazın yani. Ama yarına kadar yazın. İş işten geçtikten sonra yazmazsanız, yazarsanız yapacak bir şeyim yok. Kusura bakmayın. Instagram hesabımın resmini de şöyle şu köşeye falan bırakırım bir yere. Oradan da bakabilirsiniz. Bulamayanlar için, gene Instagram'dan bulamayanlar için benim YouTube kanalıma girip, yani kanalımın içine girip orada hakkında kısmına giderseniz orada Instagram hesabımın linki var. On linkten direkt benim Instagram hesabıma geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatayım. Oradan geçiş yaparak da bana lütfen ulaşın yani. Sizin için diyorum. Neyse. Çok fazla uzatmayayım bu videoyu da. Dediğim gibi yakında sürpriz bir videoyla karşınızdayım. İnşallah Allah'tan bir aksilik olmazsa, bir eksiklik bir şey olmazsa, kaza bela olmazsa birkaç gün sonra sürpriz bir videoyla karşınızdayım. Neyse. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.